Bu ateş bir gün gelecek, onları da yakacak. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu söylemleri çok değerli, çok yerinde, çok zamanında. Karşımızda çünkü Amerika, İsrail ve yandaşları Batı devletleri var, Batı ülkeleri var. Yeni bir İsrail devleti daha kurmak ve Arz-ı Mevut denilen o saçmalıklarını da beslemek.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analize karşınızdayız. Kıymetli akademisyen yazar Doğan Akdeniz hocamla her hafta olduğu gibi yine buluştuk. Sizlerin sorularına biliyorsun soru cevap videosu dedik, devam edeceğiz. Sizlerin sorularına cevap arayacağız. Sorularınızı gördüm. Sağ olsun arkadaşlar soruları içinden seçip bize atmış. 7 tane sorumuz var. Bunları Doğan hocama yönlendireceğiz. Gerçekten de çok güzel güncel sorular var hocam.
Evet, evet.
Hoş geldin.
Ben şimdi ilk defa duyacağım. Daha iyi spontan doğaç olması iyi.
Doğaçlama, işin güzelliği bu.
Evet, bu arada teşekkür ediyoruz ilginize. Sorularınız da çok anlamlı, önemli geliyor.
Evet.
Geçen haftadan biliyoruz. Aynen böyle sizler için uygunsa böyle devam edelim. Biz keyif alıyoruz yani.
Evet, isim isim buradan okuyacağım hocam.
Aynen isim isim.
İsim isim söyleyeceğim. İlk sorumdan başlayayım hocam. Ercan Bayar sormuş. O da takipçimiz.
Ercan Bey selamlar olsun.
Trump'ın Suriye'den askeri çekip Gazze'ye getirmek ve Filistinleri zorla göçe ve Arap ülkelerine göndereceğim demesi ne anlama geliyor? Savaşı körüklemek demek değil mi? Diye söylemiş.
Ya ortada bir körüklenecek bir savaş kalmadı.
Aslında çok konuştuğumuz konular.
Şu anlama geliyor. Oradaki İsrail devletini, topraklarını genişletmek, orada yeni bir İsrail devleti daha kurmak ve Arz-ı Mevut denilen o saçmalıklarını da beslemek. Yani artık Filistin toprağı diye maalesef bu anlayışla, yani Trump'ın söylediklerine baktığımız zaman onların penceresinden, onların düşüncesi açısından konuşuyoruz bu arada. Asla böyle bir şey olsun istemiyoruz ama Filistin orada kalan 1,5 milyon onurlu ve vatan topraklarını sonuna kadar savunan Filistin vatandaşları için onlara sonuna kadar saygı duyuyoruz ama onların da yalnız olduğunu maalesef biliyoruz. Bu nedenle de ellerinde herhangi bir askeri güç yok. Ya hayatta kalabilmek adına <laughs> herhangi bir araç gereci olmayan insanlardan bahsediyoruz. Yani İsrail'in, Amerika'nın izin vererek işte yardım tırlarının ancak gidebildiği, işte barınabildikleri ortamın olmadığı, sağlık ihtiyaçlarını, eğitim ihtiyaçlarını, ibadet ihtiyaçlarını giderebilecekleri bir ortam olamadıkları, yerle bir olan bir şehirde onlar zorla metezorik bir şekilde kendi vatan topraklarından gönderilmek isteniyor ve bir daha da geri gelmeyeceklerine ilişkin Trump'ın açıklamaları var.
Tabii canım. Böyle bir açıklama da var.
Bu topraklar Amerika ve İsrail muhtesine bu şekilde bakıldığı zaman ne yazık ki geçmiş gibi gözüküyor. Bundan sonra olacak olan şey İsrail ile Amerika'nın bu anlamda birlikte hareket ederek daha da bu ortamda güçlenerek çıkması anlamına geliyor.
Evet, Trump ısrarla hocam bu Gazze olayını çok köpürtüyor. Hatırlarsan bir yayında da Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları vardı. Kesinlikle hani Gazze, Filistinleri kimse bir yere gönderemez gibi sert açıklamaları vardı.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı çok önemli açıklamalar yaptı ama bu sadece bizim misyonumuz değil ki. Yani biz Amerika İsrail'e karşı, yani bölgede birçok ülke var bakıldığı zaman ama bu ülkeler Arap ülkeleri başta olmak üzere çok büyük bir teslimiyetçilik sergiliyorlar. Ve hatta yatırım taahhütleriyle Amerika'ya verecekleri çok önemli yatırım taahhütleriyle bilakis bir de üstlere onların ekmeğine yağ süren bir anlayış var. Bu ateş bir gün gelecek onları da yakacak. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu söylemleri çok değerli, çok yerinde, çok zamanında, çok da takdir ettik ama sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak biz oradaki bölgedeki bu hareketlenmeyi, <clears throat> İsrail ve Amerika'nın bu soykırımını, işgalini tek başımıza ne kadar önleyebiliriz? Önemlisi biz kendi misak-ı milli ve vatan sınırlarımızı, vatan topraklarımızı savunması için bütün gücümüzü harcayacağız. Karşımızda çünkü Amerika, İsrail ve yandaşları Batı devletleri var, Batı ülkeleri var. Bu anlamda da güç dağınıklığına gidemeyiz yani. Ne yapacağız şimdi oraya? Filistin'e biz ordu göndereceğiz, Mehmetçiğimizi göndereceğiz. Orada Amerika, İsrail'le biz mi savaşacağız tek başımıza yani?
Tabii. Diğerleri elini taşın altına sokması lazım.
Evet, Arap ülkeleri ne yapacak orada?
Ürdün açıklama yaptı Trump. Ürdün alacağını düşünüyorum dedi Filistinleri. Ürdün'ün bir kısmını Ürdün'ün alacağını düşünüyorum dedi tekrar. Üstüne basa basa.
Ürdün alır, Lübnan alır, alırlar yani.
Ürdün'den de ses yok bu arada.
Mısır her ne kadar direniş gösterse de sonrasında biliyorsun Mısır olur.
O da herhalde o yola girecek.
Ya orada insanlar, yani insanları çaresiz bırakarak, hayatlarıyla sınayarak mecbur, metaforik bir şekilde mecbur bırakmaya çalışıyorlar.
Bir şeyler dönüyor yani.
Ama buna rağmen Filistin halkı vatan topraklarını terk etmemek adına gereken mücadeleyi, o duruşu gösteriyor.
Evet.
Yani ne kadar önemli görüyorsun değil mi? Yani
Kesinlikle. Hocam yine devam edelim. Hakan Hakan sormuş.
selamlar olsun Hakan Bey.
Aslında benzer de bir soru aslında çok böyle hani benzer biraz benziyordu Amerika ile ilgili. Suriye'deki ABD tutumu yani ekonomik olarak kar zarar ilişkisi zararda ise Suriye'den çekilir mi? Yani Amerika'yı söylüyor.
Şu saatten sonra yok yani bir kere Amerika için önemli bir şekilde İsrail için dolayısıyla ya da Amerika'nın İsrail üzerinden konuşulacağı bir ortam oldu.
Trump hep kar zarar ilişkisi yapıyor ya.
Çok meşru bir zemin kendileri adına oluşturdular. Yani kendileri adına artık yani bu saatten sonra bakıldığı zaman o işte orada artık bakıldığı zaman lojistik anlamda orası bir merkez haline gelecek. Yani askeri anlamda, üs anlamında, lojistik anlamda, her anlamda bir merkez haline geleceği için zamanla ekonomik anlamda bu maliyetler azalacak, kâra dönüşecek. Çünkü Amerika'nın Orta Doğu politikaları bitmez. Bu Orta Doğu politikaları nezdinde de bakıldığı zaman, değerlendirildiği zaman da orada kendi artık topraklarının olması, değil mi? Ne kadar acayip bunları konuşuyoruz. Kendi topraklarının olması orada hem de NATO'nun bir parçası olarak biliyorsun NATO nezdinde de Avrupa Birliği nezdinde de orada birçok ambargo da kaldırılmaya başladı. Bunlar tesadüf değil.
Evet.
Yeni şekillenmekte olan Suriye adına.
Hatta iddia var değil mi? Tartus Limanı Fransızların aldığına dair.
Tabii tabii. Evet, Tarsus Limanı Rusya şirketi gönderildi.
Bir iddia.
<clears throat> Bir iddia Fransız şirketine verildi diye bu batılı şirketlerin orada şekilleneceğini, oradaki ekonomik zenginliklerini arttıracağı, oradaki bütün oluşumların batılı şirketler uhdesinde gerçekleşeceği de gün gibi aşikar, bunu da biliyoruz. Bu sebeple ekonomik olarak bu saatten sonra oradaki enerji kaynakları bakımından da, petrol zenginliği bakımından da Amerika için, İsrail için çok karlı bir hale gelecek. Bugüne kadar zarar ettilerse Savaş süreçlerinde zarar ettiler. Bundan sonra her gün kar yazar.
Kar elde edecekler yani.
Tabii tabii. Aynen kar yazar.
Evet. Hocam devam ediyorum. Yine çok sıkı bir takipçimiz. Daha önce de sormuştu hatırlarsan. Alper Kızılay.
Ha, Alper Bey'e çok selamlar.
Ankara'dan o da. Ana akım medyanın yapay gündemlerinden farklı gerçek gündem konularını işlemeniz bizi mutlu ediyor demiş.
Sağ olsun.
Koray Bey, Doğan hocamıza sorabilir misiniz? BRICS ülkeleri içinde Türkiye'nin üyeliğine çekincesi ya da karşı olan ülke veya ülkeler var mı? Güzel soru, net soru.
Batı özellikle NATO nezdinde ve Avrupa Birliği nezdinde Batı ve Amerika tabii ki BRICS'e girmemizi istemiyor. Her ne BRICS'in kendi içerisinde yani Hindistan olabilir ağırlıklı olarak.
Evet, BRICS'in içinde ülke var mı diye özellikle soruyor. Kendi içerisinde. Hindistan var gibiydi.
Onun dışında ben yani bu anlamda Türkiye'nin yerine sıcak bakmayan bir ülke olduğunu düşünmüyorum.
Belki Hindistan değil mi hocam? O da ikna edilir herhalde.
Hindistan olabilir. <clears throat> Ya Hindistan kendi menfaatleri doğrultusunda nereye çekersen oraya giden bir ülke. Bir bakıyorsun bir yanda BRICS ülkesi olup diğer yanda Batı'yla yani BRICS ülkesi olarak Çin'in projelerinin içerisinde yer alması beklenen Hindistan, Batı'nın Çin'in ürettiği Kuşak Yol Projesi'nin alternatif proje içerisinde Hindistan İpek Yolu falan diye projenin içerisinde varlığını göstermeye çalışıyor. G20 zirvesinden çıkan biliyorsun sonuçlar var. Hindistan ikna edilebilir bu anlamda çok rahat ama Hindistan tabii arkasında biraz daha biliyorsun yani Hindistan besleyen nedir? Birleşik Krallık'tır.
İngiltere.
İngiltere'dir. Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman oradaki şey çok süreçte önemli ama bunun bir ekonomik topluluk olduğu her zaman ön plana çıkarılıyor ama çok büyük bir rahatsızlık var tabii ki bu ekonomik birliktelikten. Hindistan buna ket vurmaya çalışsa da ben bunun Rusya'nın, Çin'in baskısıyla aşılabileceğini düşünüyorum.
Evet. Hocam destekleyen ülkeler de çok değil mi? Diğer ülkelerin hemen hemen hepsi destekliyor.
Tabii Çin, Rusya hepsi istiyorlar.
En başta Türkiye'yi istiyorlar herhalde.
Tabii istiyorlar çünkü BRICS demek ekonomik bir topluluk demek.
Evet.
Bu ekonomi besleyecek olan ticaret. Bu ticarette ticaret yollarıyla besleyecek. Ticaret yolları da kuşak yol yani modern İpek yolu. Bu İpek yolu, modern İpek yolu da bir uçtan bir uca bizim ülkemizin topraklarından geçiyor.
Anadolu'dan geçiyor.
Bizim olmamız onlar için, hani bizim kara kaşımız, kara gözümüz için değil. Onların özellikle batıya, Avrupa ihracat yapmak için biz siklet merkeziyiz. Bütün bak Çin fabrikalarını kurmaya başladı. İkinci otomotiv fabrikası ilişkinde gündem var, gelişmeler var. Orada Asya Pasifik'ten birçok ülke bu ticaret yolları şekillendikçe tesislerini kuracak. Buradan ihracat yapmaya başlayacaklar batıya. Çok net yani.
O da bir kere daha görülüyor zaten. Hocam İbrahim Bey sormuş. Zengezur koridoru ne zaman faaliyete geçecek? Selamlar, saygılar demiş.
İbrahim Bey selamlar. Bu arada son süreçlerde takip ediyoruzdur. Yani Ermenistan-Azerbaycan cephesinde sınırlara ilişkin bir takım görüşmeler, müzakereler falan var. Zengezur konusu da bu anlamda çok gündeme, evet inşa devam ediyor.
İnşaatı devam ediyor.
Biz de Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak çok destek veriyoruz, heyecan duyuyoruz bu anlamda. Sonuçta Kuşak Yol Projesi'nin ana hattına bağlanan bir koridor niteliğinde hayata geçmesi, bugün Ermenistan'da olan ticaret hacmimiz %5 ise oradaki ticari hareketlilikten bir anda o Zengezur'la birlikte bu %15, %20'lere çıkıyor. Düşünsene Ermenistan'la bile oradaki Türk devletleriyle birlikte o bağın da Organik bağın fiziki anlamda da vücut bulması ticaret yolları anlamında da ticaret hacmini kat ve kat arttıracak.
Yüksek, tabii daha yükseklere çıkacak.
Herkesin sıcak baktığı, sadece yine Batı'nın bu anlamda ket vurmaya çalıştığı bir proje ama 2026 yılında bunun hayata geçeceği konuşuluyor. Müzakerelerle umarız bunun önümüzdeki sene hayata geçerek meyvelerini de toplamaya başlayacağız.
Almaya başlayacağız diyorsun hocam. Hocam yine Murat Günaydın. Evet, yanlış söylemeyelim. Murat Günaydın.
Murat Bey de selamlar.
Murat Günaydın 7884 sormuş. Çin Ukrayna Rusya savaşında arabuluculuk yapacağı söyleniyor. Trump'ın Ukrayna bize değerli madenleri versin teklifi sonrasında böyle bir ihtimal Rusya'ya yakın Çin adil arabulucu olabilir mi sevgili hocam demiş. Yani işte Çin'in adil olmasından herhalde şey yapıyor.
Ya şimdi buradaki arabulucuya çok ihtiyaç kalmadı.
Rusya'ya yakın olduğu için.
Trump'ın söylemlerine baktığımız zaman özellikle Putin'le olan çok telefon trafiği olduğunu biliyoruz, konuşmalar olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bir ön görüşme niteliğinde bu konuşmalar ve bir ikili yüzlü bir görüşme gerçekleşecek. Yani Amerika, yani Trump'la Putin'in görüşmesinden sonra Ukrayna ile Rusya arasındaki kalıcı bir barıştan söz edebiliriz. Bununla ilgili artık bir arabulucuya gerek kalmadı Trump'ın gelmesiyle birlikte. Çünkü Trump bu anlamda ekonomik, biliyorsunuz simsar Trump diyoruz. Ekonomik kazanımları varsa, masaya oturduğu zaman istediklerini alırsa, Putin de alırsa, iki tarafı da memnun olacak sonuç çıkarsa bu savaş zaten kalıcı olarak arabulucu şu an itibariyle şu Çin'in varlığı zaten bir arabulucu, otomatikman doğal arabulucudur Çin.
Hiç arabulucuya ihtiyaç olmaz o zaman hocam. Arabulucunun kendisi Amerika diyorsun.
Niye? Çünkü Rusya'nın yanında olduğunu beyan etmesi zaten bu savaş için kritiktir. Yani Batı'ya karşı önemli bir mesajdır. En önemli arabulucu görevi de Çin'in Rusya'nın yanında olduğunu hissettirmesidir.
Çin.
Bu kadar.
Çok net. Hocam devam edelim. Şeymanur Sezen sormuş hocam.
Şeyma Hanım selamlar size de.
Şeymanur Sezen 75 23. Hocam Doğan hocama şunu sormak istiyorum. Yunanistan'ın sürekli olarak Ayasofya paylaşımları bu aralar neden bu kadar arttı? Demiş. Şeymanur Sezen.
Valla bunun
<laughs> Estağfurullah. Sana hocam soru direkt.
tamam. Yani sonuç itibariyle nereden ne yapacakları şaşırırlar. Bizim özellikle <clears throat> bu anlamda kışkırtma yönelik tabii ki silahlanmamız, hem deniz kuvvetlerimizin hem hava kuvvetlerimizin, bu anlamda kara kuvvetlerimizin güçlenmesi, stratejik anlamda biliyorsunuz silahsız değil mi? Silahlı insansız deniz araçlarımız var, tatbikatlarımız var.
Evet.
Çok rahatsız ediyor.
Ona benzer soru da var soracağım.
Evet. Bununla ilgili sürekli bir gündemi değiştirmek istiyorlar. Ve bir şekilde algı yaratmaya çalışıyorlar, tahrik etmeye çalışıyorlar. Ama bu bizim gücümüze güç katacağımızı gerçeğini ne yapmıyor? Sonuç itibariyle ertelemiyor, değiştirmiyor yani.
Değiştirmiyor. Evet. Yani çok net. Yani Yunanistan'ın paylaşımları son dönemde artabilir. O da Yunanistan'ın Türkiye'nin bu gelişmeleri artık görüyor. Bir şekilde bunları deşmeye çalışıyor. Taciz ediyor deyim yerindeyse.
Taciz ediyor.
İstediği kadar yapsın ama Türkiye artık zaten yolunu çizmiş durumda. Hocam Cemalettin Akpınar sormuş.
Cemalettin Bey'e de selamlar buradan.
Selamun aleyküm demiş hocam. Nasılsınız? Ağzınıza, yüreğinize, emeğinize sağlık demiş. Hocam Amerika son yıllarda özellikle gayretullah'a dokunacak siyasi, askeri, gayri ahlaki politikalar izliyor. Sizce ABD bu hamlelerle kendi sonunu hazırlıyor olabilir mi?
Koray Hocam, siz ve Doğan Hocam bu hususta ne düşünüyorsunuz demiş. Bu arada Cemalettin Deli'ymiş. Çok özür dilerim.
Gayri ahlaki askeri anlamda politikalarda.
Cemalettin Deli. Cemalettin Deli Bey.
Cemalettin Bey selamlar olsun.
Evet.
Gayri ahlaki askeri politikalar, askeri anlamda.
Evet. Yani evet, Gayretullah'a dokunuyor diyor. Yani artık Allah'ın bile hani zoruna gidiyor gibisine söylüyor.
Artık derken uzun zamandır olan bir süreç.
Tabii bayağıdır.
İnsan haklarına, hukukuna aykırılıklar var. İnsanlığa bağdaşmayacak bir takım süreçler var epeydir. Yani düşünsene, zulüm var. Soykırım var. İşgal var. İnsanları kendi vatan topraklarından gönderme var. Ve bunu nasıl yapıyorlar? Yani masum insanları bombalayarak yapıyorlar. Ama bugüne kadar Biden yönetiminde bu çok vardı. Trump'ın gelmesiyle birlikte hep müzakere ve ekonomik kazanımlar üzerinden gidiliyor.
Bir yandan bombalar da vermesi tabii Trump'ın.
İşin İran'a karşı bir hazırlık var orada tabii ki. Yani orada ama o bir şeydir.
He, İran'a karşı diyorsun değil mi hocam? Evet.
Hani caydırıcı bir güçtür. Öncesinde bir müzakere süreci mutlaka Trump yapacaktır. Yani bunu konuşacaktır. Masaya oturacaktır. İşte nedir? Nükleer program nedir? Orta Doğu'daki süreçten Amerikan lehine gelişmesi, ekonomik kazanımlar anlamında bir kimsenin ket vurmaması, İran dahil olmak üzere. Bununla ilgili bir müzakere illaki yapacaktır. Çünkü bu adam tüccar. Yani tüccar kafası var. Tüccar kafası yönetmeye çalışıyor dünyayı. Bu nedenle hani ekonomik sömürge modeli işte ya da askeri müdahaleden önce diyor ki biz tüccar anlayışıyla oturalım, konuşalım.
Önce anlaşalım.
Baştan söyleyelim, bak caydırıcılığımız da bu, bombalarımız burada, silahlarımız burada, başına gelecekler de bunlar.
Ona göre.
Bak baştan bu işi kabul et. Bizi de zorlaştırma. Kendini de bu duruma sokma. Kanada'ya yapıyor, Grönland'a yapıyor, Meksika Körfezi'ne ilişkin yaptığı şeyleri var. Politikalar böyle ilerliyor. Müzakere süreci olacaktır. Askeri şeyden önce. Ama eğer ki bu ekonomik kazanımlar konusunda bir mutabakata varamazsa Trump, askeri anlamda da çok çirkinleşir yani çok net bir şekilde. Çünkü dediğini yapan bir Trump var ya. Bir şeyler söylüyor, yapıyor.
Peşinden oluyor. Kesinlikle hocam. Hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum tüm izleyen okuyucularımıza, izleyenlerimize sağ olsunlar.
Arkadaşların seçtiği sorular. Yine söyleyelim buradan hocam duyuru mahiyetinde. Bu videonun altına Doğan hocama sormamı istediğiniz konular varsa sorun. Biz de buradan isminizi direkt zikrederek sorunuzu Doğan hocama soralım. Doğan hocam da inşallah cevaplasın. Hocam tekrardan teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.